Evet bu heyecanlı kim bakalım heyecanlı?
Ben.
Sen misin?
Ben de Elif Ecrin.
Adın neydi senin?
Müdürüm hoş geldiniz.
Elif merhaba nasılsınız?
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Sağ olun. Sayın.
Elif'ciğim çok mu heyecanlısın? Ama kaçıncı oldun söyle bakayım bana. Dördüncü. Bir dahakinde söz veriyor musun derece yapmaya?
Evet.
Tamam. Bir daha derece yapacağım için geldim ben tamam mı? Tamam. Evet. Öncelikle öyle mi?
Geçen senenin Türkiye birincisi, Open'ın Türkiye üçüncüsü, bu senenin Türkiye ikincisi.
Oo. O zaman ben o, o zaman bilmiyordum ben onu.
Açık turnuvada da milli sporcu.
E, o, o zaman onun için hırslıymışız demek ki.
Hırslı. Evet evet.
Evet, öncelikle Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Hırslı. Cümlemizin teşekkür ederiz.
Kadir Gecemiz mübarek
Sizin de
Sağ olun.
olsun.
sizin de kadir vereceğiniz görüyoruz.
Evet.
Daha iyilerini nasip edin.
Biz Buyurun müdürüm. Evet. Ver. Türkiye birinciliği varmış. Vereceğiz onu artık. Öyle Önce Türkiye. Ben başka anladım. Önce bu geçmişteki dereceler için tamam mı? Bu geçmişteki dereceler için. Evet. Bu da şöyle bir çeksin siz böyle arka arkadaş. Evet bak. Evet gelin buyurun siz de gelin. Siz de gelin.
Video. Fotoğrafla şuraya basabilirsiniz de olabilir.
Yok tamam. Öyle mi? Maşallah. Evet bakalım bir, bir alkışlamıyoruz mu burada? Evet. Evet bir dahakinde gene başarılarının devamını diliyoruz tamam mı? Bir dahaki müsabakalarını özellikle izlemeye ben geleceğim. Tamam. Hadi bakalım kendine iyi bak.
O zaman Avrupa ve dünya birinciliği bekliyoruz değil mi?
İnşallah, inşallah Avrupa ve dünya birincisi olsun üstü açık arabayla gezdireceğim ben onu bütün Ankara'da. Tamam mı? Söz. Sen Avrupa birincisi ol, dünya birincisi ol böyle araba böyle üstü açık arabada seni bütün Ankara'da tur attıracağım.
Müdürüm 4 yaşından beri haftanın 7 günü spor yapıyor.
Vay maşallah. Dersler de iyi.
Çok iyi.
Tabii. Ka- Sizlerde var mı bunlarda sporculuk?
Bu, bu karateci, bu jimnastikçi.
Oo.
Bunlar ikisi karate.
Oo, tebrik ediyoruz onları da. Alkışlayalım bakalım. Evet. Evde kalıyoruz, hareketsiz kalmıyoruz. Anneyi babayı dinliyoruz. Bu zor günler yakında bitecek. Tekrar spor salonlarına kavuşacaksınız. Tamam.
Yan yana bir fotoğrafınızı Elif'le alayım.
Tabii ki. Hani biraz mesafeye de dikkat ediyoruz.
Evet.